Borsadaki Gözüm adlı YouTube kanalımın katıl üyelerine özel arkadaşlar 25 Temmuz 2024 Cuma işlem günü yaptığım izlemelerden, yaptığım analizlerden 3 tane çok güzel alım potasına girmiş senet arkadaşlar tespit ettim. Alabileceğimiz hemen şu dakika şu fiyatlardan alabileceğimiz çok güzel senetler var. Potaya girdi. %28 kazanç hedefiyle 30 iş günü vadede. %55 kazanç hedefiyle 60 vadede. %34 kazanç hedefiyle arkadaşlar 30 iş günü vadede. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz ben günlük tavan avcısı değilim. Ben günlük senetlerde tavan avcısı değilim. Sabah aldım, akşam tavan yapmadı. Eyvah bu senet kötü. Ben senetleri hedef odaklı seçerim. Hedef, hedef. Senetleri hedef odaklı seçerim. Senetlere bir planlama yapmak lazım dediğim zaman senetinizi aldınız. Yani bu senet %28'i, %55'i, %34'ü herhangi bir çok kötü piyasaları türbülansa sokacak olaylar olmadığı sürece kaç iş gününde yapabilir? Bunun hesabını kendi cebinizdeki hesabınızdaki parayı kaç gün ihtiyacınız olmaması lazım. Yani bu vadelerde o senete dokunmamanız lazım. Yani senetlere yatırdığınız parayı da vadeli hesaba yatırmış gibi bir planlama yapmanız lazım. 60 gün vade diyoruz burada. %55 diyorsun, 60 gün vade diyorsun. Yani bu hesaplar, bu senetler size istediğiniz kazançları vermez, veremez. Böyle bir özellik yok borsada. O yüzden vadenizi belirleyin. Kaç gün bu paranın üstünde tutabilirsiniz? Bunları hesaplayın. Planla, yani senetlere paranızı o kadar. Sabah aldık, akşam tavan yapmadı. Biz günlük tavan avcısı değiliz arkadaşlar. Bunu yaparsak her zaman borsada kaybetmeye mahkum kalırız. Sabah aldık, akşam tavanı yakalayamadık. Ya yarın yapmasın. Hatta bugün aldığımız senet eksi yapsın. O senetler sinyali ürettikten sonra arkadaşlar, para girişleri olduktan sonra, alım potalarına girdikten sonra 60 gün vadede eksi kapanışlar yapacak, artı kapanışlar yapacak, tavanlar yapacak.
Seni silkelemek için dip hareketleri yapacak ama o senet o hedefe gidecek. Videonun içinde de söyledim. Biz 60 gün vaat ederiz. Senetimiz 15 günde istediğimizden iyi bir performans yapabilir. O zaman hedefimize ulaştığımız zaman satar çıkarız. Hedefimize ulaştığımız zaman ay ben satmak istemiyorum. Böyle yakıncalar duyuyorum arkadaşlar. Yani bu hareketler çok kötü. Ben %20'yi hedefledim mi? %20'ye çıkarım. O senetten kazancımı alırım. Senet %100 çıksın. Hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Ben hedeflediğim seneti alır iken yüzde kaç hedefledim? %20. %20'ye ulaştım ve o seneti orada satarım. Ben sattım, senet çıkmaya da çıkarsa çıksın, hiç umurumda değil. %20 hedeflediğim o niyetle. Yani baştan bütün planlarınızı yapın senet üstünde. Ondan sonra sabah aldık, akşam tavan yapmadı, bu senet kötü, sat. Komisyonlara mı çalışıyorsunuz? Ne bileyim günlük tavan avcısı, günlük tavan avcısı olmayın arkadaşlar. Birçok arkadaşta onları gördüm ben. Günlük tavan almadık. Bu senet kötüydü. Bizim WhatsApp grubunda tavan tavan artı 5, artı 10, artı 8 gol. İşte o yaptığı senetler bizim elimizde sabah aldığımız senetler değil ki. Bizim elimizde tuttuğumuz senetler bunlar. %10 diyoruz, %8 diyoruz, %5 diyoruz. Bunlar bizim elimizde tuttuğumuz senetler. En son çok güzel gübre fabrikalarını elimizde tutuyorduk. Gübre fabrikaları bizi %25 eksiye çekti. %25 gübre fabrikaları eksiye çekti. Ama biz pes etmedik. Gübre fabrikalarından alacağımızı aldık. Hedefimize ulaştık. Bayram öncesi gübre fabrikaları çok güzel sinyaller veriyordu. Son haftada yapmış olduğu hareketi bayram öncesi bekledik. Ama piyasalardaki olumsuz bayram etkisi, Mehmet Şimşek etkisi vesaire senetleri bastı. Eksiye çekti. Biz pes etmedik. Eksi yapmasına rağmen biz hedefimize ulaştık. %25-30'umuzu gübre fabrikalarından aldık. Pardon, Ege Gübre'den. Ege Gübre. Yani biz bunu WhatsApp grubumuzda aldık ve eksiye düştük. Ama ne dedik? Eksiye düşebilir. Bütün senetler eksiye düşebilir. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. 3 tane senetimiz bomba gibi yatırımcılarına kazandırmayı bekliyor. %55, %28, %30. 34 pardon. Hepinize bol kazançlar.